Nasılsınız? Saçlarınız, <laughs> kıyafetiniz Versen. çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederim. Kısa saçlara dışa bildiğiniz bir diye soralım ilk öncelikle. Ben seviyorum. Zaten kısa saç. 2019'da da bir geçmiştim. Evet. O yüzden sevdiğim de bir görünüş. Şey değilim, rahatım yani. Evden çok çok çıkıyorum. Sadece kurutuyorum falan. yetiyor diyor bana yani. Bugün efendim ödüllü bir filmin Aynen, e, gösterimindeyiz. Neler söyleyeceğiz? Bugün işin ilk öncelikli. Bir kere gurur duyuyorum arkadaşımın başarısı, arkadaşlarımın başarısıyla. Çünkü erken tanıyorum. E, Tanımıyorum şahsen ama çok seviyorum. Herken abi de öyle, e Erkan Koçak zaten arkadaşım. Ekini çok seviyorum, birlikte çalışmayı umut ettiğim dostlar bunlar hep. Ve gerçekten başarılılığıyla şey. gurur duyuyorum. <laughs> gerçekten hala bir şeyleri yapmak için direnmek, iyi bir şeyler görmek, diyebilmek, çalışmak, üretmek önemli. Efendim aslında biz sizi bugün görünce birazcık şaşırdık. Instagram fotoğraflarından Amsterdam'da zannederken sizi, siz ben karşımıza burada çıktınız. Öyle yapıyorum zaten <laughs> genelde. Size yakalanmamak için öyle yapıyorum. Nasıl yeşil tatil diyelim Hakan Bey ile beraber güzel fotoğraflarınızı da görmüş olduk aslında. Çok teşekkürler. Karşında. Biraz böyle zamanda aslında daha önceden planladığımız bir tatildi. ve bir de benim vizem oradan çıkmıştı. Bir giriş çıkış yapmam gerekiyordu. orayı tercih ettik yani ve böyle bir işte dört gün keyifli vakit geçirdik. Tabii yani sürekli ülkeden, gündemden haberdar olduğumuz için maalesef elimizden bir noktada telefon düşmüyor. Çünkü merak ediyoruz ne oluyor, ne bitiyor, herkes iyi mi, herkesin sağlığı yerinde mi diye. Ee, ama bir şekilde bütün bu koşullara rağmen orada bir nefes almaya çalıştık dört. Efendim son dönemlerde dijital evet. platformlarda daha çok görüyoruz aslında sizi. Evet. Ee, bunun nedeni nedir ilk önce onu soralım. Ee, kuş şu bitti, mezarlık devam ediyor ve aşk da geliyor. Aşk da geliyor. Evet. <laughs> arada... Aşk da geliyor diyebilir miyim? <laughs> <Diyebiliriz, evet. gülüyor> tamam okey. Aşk da geliyor diyebiliriz evet. Yani dijital platformlardaki tutarlılığı çok seviyorum. Evet. O tutarlı çalışma halini. O programlı çalışma halini, disiplini e, çok daha etik buluyorum. Böyle bulduğum için de açıkçası e, işimi en iyi şekilde icra edebilmek için de benim bu koşullara ihtiyacım var. Dolayısıyla tercihim bu yüzden dijital platformlardan yana kullanıyorum diyebilirim. Televizyon, yani elim tabii olduğu sürece. Televizyonun uzun çalışma şartlarından dolayı aslında dijitale sanatçılarımız, oyuncularımız yönelmeyi daha çok tercih ediyor. Sizler de haklılar yani hepimiz haklıyız çünkü çok uzun süreler bunun içinde çok uzun senelerdir konuşuyoruz ama değişen hiçbir şey yok. Yeni jenerasyon oyuncu genç arkadaşlarımız geliyor onlar da deneyimliyorlar şu anda bu zorlukları. Ama neticede o kadar uzun süreler yayın yapabilmek için yazılan senaryo sayfa sayfa senaryolar senaristler için bir külfet bizler için bazen külfet ne bileyim yapımcılar için bazen külfet yani işin Nasıl diyeyim, ticari kısmını çok konuşmak istemiyorum çünkü o benim alanım değil. Ama bir sanatçı için ya da üreten için gerçekten koşullar zorlaşıyor. Ruhel ve fiziken. Ee, o yüzden de daha etik olanı tercih etmek yandan, yani tercih ediyorum diyeyim. Bir dönem oyuncularımız bunun için çok da mücadele vermişti aslında. Dizi sürüleri biraz daha kısalsın, 45 dakikaya, 50 dakikaya insin diye. Yani, ama bu olmadı, neden olmadı yani sizce? Yani 90 bile, bir dönem 90'a bile razıydık yani. Ee, ama işte dijital platformlarda bunu yaşıyoruz. 45 dakika, 60 dakikada da anlatabiliyoruz derdimizi. O yüzden yani kişisel tercihler bunlar. O yüzden de ben böyle tercih ediyorum. Aşka da gelmek istiyorum efendim. Ee, baş... Aşk hakkında hiçbir şey söyleyemem. Evet, baş... fizik duyduklarımızı soralım o zaman efendim. Öyle baş rolcisiyiz ama bir erkek Kerem Bursi'ne teklif ee, diye duyduk. Yani gerçekten haberim yok. He. Ben kendi işime, kendi alanıma bakıyorum. E, ee, projeyi zaten uzunca bir süre önce okumuştum. Niyetliydim de ama bir takım revizyonlar, çalışmalar vesaire hepimizin içine sinecek hale geldiğinde de e, sevgili yapımcı Kerem Şatay'la, zaten devam eden süreçte birlikte çalıştığım bir yapımcı dostum. Onunla e, bir şekilde bu konuda ikna oldum. Sürpriz Ve... bir isimle Kıvanç Tatlıtuğ veriliyor ama efendim. De... Yok artık, ay. <laughs> Bilmiyorum. Hiç ben rastlamadım da öyle bir <laughs> habere de rastlamadım. Söylesem çok etik dışı olur. Bana da yakışmaz. O yüzden bilmiyorum. İnşallah proje için mesela için hayırlı olsun. Şunu da sormak isterim efendim. Ee, başrol seçimlerinde genelde kadın veya erkek partnerlerde seçerken sizlerin fikirlerini alınır mı? Eğer sizlerin fikirleri alınıyorsa evet. sizle beraber aşkla kimin olmasını isterdiniz başrol? Ee, yani her şeyden önemlisi karakteri yani oynayacak karakteri tıpkı benim gibi ee, kadar hissedip çalışacak bir, bir rol arkadaşım olmasını isterim. Onun haricinde de şu olsun, böyle olmasın, şu, şöyle de bir rol Onlar hiç ben onlar değiller. Aşkın konusundan biraz bahsedebilir miyiz? Onun <laughs> izni var mıdır diye ben azından. Aşkın benim konusundan da bahsedemem. Şu an hiçbir şeyden bahsedemem. Hatta ilk defa bahsediyorum. Evet. O yüzden de inanın şey, yani böyle bir diken üstündeyim aynı zamanda. E, ama yakın zamanda Efendim sağ harika gözüküyorsunuz yine ama dedik ama şunu da sormak istedim. Sanki birazcık kilo vermiş gibiydi. Duruyorsunuz. Acaba saçlardan dolayı mı bize öyle geldi? Saçlardan. Ama hemen öyle de kilo verdik deyince de hemen yapıyorsunuz Gerçekten yok yani. Ben öyle kilo aldım da çok anlaşılmaz. Verdiğimde anlaşılmıyor Evet ama bu aralar biraz böyle rahat tatil zamanı olduğu için. Şimdi önümüzde kan var. Eee Mayıs'ta da alacağız. O zamana kadar birazcık sıkı çok sevdiğim bir dostum var bir beslenme uzmanı. Onunla birazcık şeye girerim herhalde. Kan hazırlıkları yavaş yavaş başlıyor ama Kan'da neler olacak efendim? Sizin adınıza diyelim özellikle. Kan, neler bekliyor bizleri de. Kan, bizim bir marka işbirliğimiz BMW hmm. ile geçtiğimiz sene çok güzel bir iş çıktı ortaya. Sonrasında da globalde de belki evet. duymuşsunuzdur. Güzel bir ses getirdi. ve O yüzden de bu sene ikinci kez, iki kez gideceğiz Kana. Ben de bilmiyorum ne olacak. Evet. Ee, şu anda program henüz elimize gelmiş, ulaşmış değil. Hangi filmi izleyeceğiz, ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Çünkü orası çok masalsı bir yer yani. Kıyafet tercihinizi kafanızda canlandırabildiniz mi veya yaptınız mı diye de soralım aslında. Yo, şey, yani özgür müsün? Evet. Tabii ki. Yani evet. geçtiğimiz sene de onunla birlikteydik, bu sene de öyle. Sevgi Burak'la sanık sanıp hali gibi yine. Ee, evet. Evet, kıyafetlerde genelde bir tartışma konusu da oluyor. Az da zaman. <laughs> böyle Bak, çekinceliğiniz var mıdır? Benim kıyafet konusunda bilmem bir çekincem yok. Kendimi iyi hissediyorsam, işte böyle de oluyor, başka türlü de oluyor. Bilmiyorum yani ne hissediyorsam o. Giyinmek işte yani kendini iyi hissettiğin, güzel hissettiğin bir şey giymek. Onlar içinde çok. İlgilenmiyorum yani açıkçası. Hakan Bey'i de Kaan'la beraber görecek Hakan Bey'i bilmiyorum programda şu an. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Yani e, hiçbir şey diyemem şu e, an ama muhtemelen tek olur. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun. Ben